Evet, Memleket Partisi lideri ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce bir canlı yayına katıldı. Orada Sayın İnce'ye şu soru yöneltildi. Ee, eğer size, yani Kılıçdaroğlu sizin de aldığınız oylarla kaybederse, game changer diyor gençler. Yani oyun değiştiren, bu e, tabloda aldığı oylarla gidişatı etkileyebilecek mahiyette olan Muharrem İnce'ye sizin yüzünüzden seçim kaybedilirse ne olur diye sordu. E, siz de kaybetmiş olmayacak mısınız dedi. Ama Sayın İnce de yani niye babana bu soruluyor? Yani niye ben kaybettiren oluyorum? Niye Kemal Kılıçdaroğlu kaybettiren olmuyor gibi e, açıklama yaptı, cevap verdi. Şimdi seyredelim Sayın İnce neler söylemiş.
Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, Sözcü T V'nin canlı yayınına katıldı. İnce, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik açıklamalarda bulundu. Millet İttifakı seçimi kaybederse bu benim suçum değil dedi.
Şu anda kaybedersek peşin peşin söyleyelim, suçlu seni ilan eder. İstediğin kadar ilan et. Kendine bakacaksın. Bir, on yedi parti bir araya gelmiş. İki, on bir büyükşehir belediyesi senin. Televizyonların var, gazetelerin var, trilyonlarca lira hazine paran var. Şimdi bütün bu imkanlar elinde olacak. Kaybedersen seni suçlu ilan ederim. Öyle bir şey yok kardeşim. Kendine bakacaksın önce.
İnce, seçimin ikinci tura kalması halinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında olmak istediğini söyledi.
Ben bu seçimin ikinci tura kalma ihtimalini yüzde yüze yakın görüyorum. Kalacak bu ikinci tura. İkinci tura ben kalmak istiyorum.
Yok, doğal.
Ben kalmak istiyorum. Erdoğan'ın karşısında bu seçimi daha kolay ben alırım diyorum.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu da Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın bağlamasına eşlik etti ve şunu söyledi, sosyal medya hesabından da paylaştı ve dedi ki hep beraber türkü söyleyeceğimiz günler çok yakın.
Daha neler?
Başkan, başkan bakalım nasıl çalacaksın?
İnşallah bana da gelmez. Derdimi anlatacak kadar çalıyorum.
Öyle mi? E, güzel.
Aldı eline mızrabı, vurdu teline bağlamanın. O çaldı, genel başkana eşlik etti.
Yürüyorum geceleyin, efkarlıyım, efkarlıyım.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'daydı. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat ve Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'le birlikte gençlerle buluştu.
Öncelikle hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Gençler sordu, Kılıçdaroğlu tek tek yanıt verdi.
Onların kim olduğunu biliyorum. Hepsini alacağım.
Etkinliğin sonlarına doğruysa Başkan Akpolat bağlamasını aldı. Ünlü müzisyen Zülfü Livaneli'nin bestesiyle hayat bulan vatan şairi Nazım Hikmet'in kaleminden dökülen Karlı Kayın Ormanı'nı seslendirdi.
Hep beraber. Ben oradan geçerken bir amca dese gir içeri,
Kılıçdaroğlu da o keyifli anlara eşlik etti.
bir pencere sarı sıcak.
C H P lideri o anları sosyal medya hesabından da paylaştı. Altına ise bu ülkede hep beraber şarkılar, türküler söyleyeceğimiz günler çok yakın notunu düştü.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu ve bu arada eşi Selvi Kılıçdaroğlu da artık sosyal medyada hiç olmadığı kadar aktifler. Ee, ve videolar peşi sıra geliyor. Sayın Kılıçdaroğlu yeni bir video paylaştı. Aslında bu çıkışı biraz böyle e, flash bir çıkış olarak değerlendirebiliriz. İlk kez böyle deklare ettiğini, bu konuyu bu kadar net dille ifade ettiğini e, gördük. Alevi başlıklı bir video bu. E, ben Aleviyim ve samimi bir Müslümanım. Artık bu ayrışmaları, bu dili değiştirmeliyiz. E, ayrıştırıcı sistemi kökünden yıkmaya hazır mısınız diye sordu ve gelin bu eşiği hep birlikte aşalım dedi.
İlk oyunu verecek olan sevgili evlatlarım. Ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım. Allah'ın verdiği bir canım var. Kul hakkı yemem. Harama, beytülmale el uzatmam. Atatürk'ün bize armağan ettiği bu güzel ülkede her şeyden uzak ve yoksul bir evde doğdum. Cumhuriyetin bize verdiği fırsatlar sayesinde okudum. Mesleğim oldu, ailemi kurdum. Kimliklerimiz bizi biz yapan varlığımızdır. Ve elbette onurla sahip çıkmamız gerekir. Onları seçemeyiz. Onlarla doğarız, büyürüz ve yaşarız. Artık kimlikleri konuşmayacağız. Başarıları konuşacağız. Artık ayrışmaları ve farklılıkları konuşmayacağız. Ortaklıklarımızı ve ortak hayallerimizi konuşacağız. Bu değişim seferimize katılacak mısın? Bu değişimde benimle birlikte duracak mısın? Alevi olmaz diyen bu sisteme doğru olan, dürüst olan, ahlaklı olan olur diyecek misin? Son bir el verecek misin? Bu ayrıştırıcı sistemi kökünden yıkmaya hazır mısın? Gelin gençler, gelin bu eşiği hep birlikte aşalım.